Kaan, yayın kesitleri için bir tane anlatmak istediğin anın var mıdır Kaan Bey?
Anlatayım kardeşim. Bizim okulda bir intihar vakası olmuştu.
Kesitlere koyacağım bu arada. Çok mistik bir hikaye olsun lütfen. Çok çok mistik.
Tamam dostum, sana en mis hikaye anlatacağım şimdi ama yarışta anlatacağım. Ve bu hikayenin en misli olduğunu düşünüyorum bence.
Yarışırken anlat.
Şöyle dostum, ben bir okulun bahçesindeyim. Çok havalı bir çocuğum tabii. Basketbol oynuyorum falan filan.
Tabii.
Hava güneşlik, yıl, mevsimlerden Mayıs.
Hemen akıyor.
Tam böyle basketbol oynuyorum. Kaslarım gözüküyor böyle. Üstüme tişört yapışmış zaten dolayı.
Ah, lanet olsun adamım.
Neyse işte abicim, aynen bunu halledebiliyorsun. Doğru değil. Neyse kardeşim, potaya attım topu.
Anlarım derdim adamı.
Tek yere düştü. Aldım topu böyle. Eğildim. Ya hava güneşlik ama bir gölge oluştu başta. Zamanla gölgenin birazcık büyüdüğünü fark ettim. Ben umursamadım başta. Falan gölge çünkü kayboldu. Güneş işte bulut falan filan dedim. Bu arada bu hikaye uyarlamadır. Yani yarı gerçek yarı doğru.
Allah.
Böyle dostum ben arkadaşımdan cüzdan aldım. Camdan aşağı fırlattı. Bahçeye düştü tabii cüzdan. Aldım ben cüzdanı falan filan. Ya güneşlik havada bir anda gölge oluşmaya yine başladı. Gölge bir büyüdü. Ben gölge kuyruk gibi sallanıyor böyle. Kafamı kaldırdım. Bir ayak. Bir kişinin ayağı. Sonra ayağı geri soktu.
Ee,
Abi ben umursamadım yani. Bir ses bir falan mı yapıyor sandım. Ya ne şeye basketbol oynuyorum. Kantin oraya bir gölge düştü abicim. Yine aynı yere. Bir ayak çıktı. Abi ikinci bir ayak çıktı. Lan kızın vücudu çıktı. Kızın gövde çıktı. Lan aşağı atacak kendini. Dedim ne oluyor? Birileri tuttu işte kızı falan filan. İçeri soktular. Kız meğerse işte sınıftaki tarafından zorbalanmış, intihar etmeye çalışmış. Biraz hasta bir insandı. Sonra ben umursamadım. Yine oturdum orada, bakmadım birine. Abi otururken yine gölge oluştu. Ben kız çıkacağını düşünmedim bu sefer. Hani ne bileyim yani. Almışlardır, götürmüşlerdir falan dedim abicim ben fazla umursamadım. Oturuyorum böyle. Ya gölge büyümeye başladı.
hı.
Lan pat diye bir şey düştü. Bir tane pet. Şey, <laughs> orkid petleri var ya. Bir tane ondan kafam düştü.
Oha.
Abicim dedim, tanrım dedim. Gökten pet mi yağdırıyorsun mübarek Allah'ım dedim. Neler oluyor dedim.
Allahu Ekber.
O an imana geldim işte. Sonra kafamı kaldırdım.
Ben de şu an geldim.
Kız soyulmuş aşağı atlıyor.
E, atladı mı?
Abicim benim kafam düştü kız. Hastaneye kaldırdılar biz işte Gazi Hastanesi'ne. Hastanede yatıyoruz. Sonra oradaki doktor.
Sana düşmeyip yere düşse kızın daha az canı yanacaktı.
Ya abicim önemli olan zaten ben değilim orada, kız yani. Yoksa ben kimim ki?
Ben kimim ki?
Abicim sonra doktor işte böyle kağıt dağıtırlar ya hastaların yemekleri falan olur işte hani tedavi uygulanacağı falan. Ya kağıtları karıştırmış.
Ha.
Kıza female kağıdı vermiş, bana male kağıdı vermiş.
Oha.
Sonra dur bir kardeşim. İşin komik tarafı geliyor şimdi. Oradaki hemşire kadın kağıtları değiştirmiş.
Hayda.
Kalktım. <laughs> Hikayenin sonu iyi gitmiyor. Bir kalktım abicim. Önüne bir ilaç var. Kullanmayın dediler falan filan dediler. Abicim kız hamileymiş. Çocuk düşürme hapını bana vermişler.
Oha. Oha. Ka- <laughs>
O gündür kuşum ötmüyor. Nasrettin Hoca <laughs>
Nasrettin Hoca hikaye. 10 gündür kuşum.
Bunu, bunu net kayıt al.